Şeyma Subaşı ile devam edelim. Aşk hayatı sürekli gündemde olan Şeyma Subaşı teknede kimle öpüşürken görüntülenmiş? Eski sevgilisi Mido mu yoksa yeni bir aşka mı yelken açmış? İzleyin.
Büyük olay, sıra dışı hayatıyla, aşklarıyla gündemden düşmeyen Şeyma Subaşı'dan öpüşmeli paylaşım. Subaşı teknede dudak dudağa. Şeyma Subaşı'nın Mido lakaplı milyarder Mohammed Alsaloussi ile aşkı magazin gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Mido'nun sık sık Subaşı'na aldığı pahalı hediyeler günlerce magazin manşetlerini süslemiş ve deyim yerindeyse dudak uçuklatmıştı. Geçtiğimiz yıl Haziran ayında ikinci kez anne olacağını duyuran Şeyma Subaşı kısa bir süre sonra yüksek stres sebebiyle bebeğini kaybetmişti. İkili sonrasında ilişkilerini toparlayamamıştı. Mido ile Şeyma Subaşı'nın ilişkisi bir buçuk yıl sürmüştü. Mart ayında ilişkilerini noktalamışlardı.
Bir ayrılıkta yaşadınız. Ee, sizden öğrenseydik işin aslını nasıl oldu?
Hayırlısı olsun ya. Yo, her işte hayır vardır. Ben ona inanıyorum. Hayırlısı böyleymiş. O yüzden böyle oldu.
Tekrar bir barışma olur mu? Çünkü bir küs bir barışıktı. Tekrar olmayacak mı?
Ay, yok, olmayacak. Hayır.
Şeyma Mido ile ayrıldıklarını sosyal medya hesabından şu sözlerle duyurmuştu. Sizlerin de bildiği ve tanık olduğu gibi yaklaşık bir buçuk senedir Mido Alsaloussi ile yaşadığımız birlikteliğimizi karşılıklı anlaşarak sonlandırma kararı aldık. Her ilişkide olabileceği gibi biz de yaşadığımız anlaşmazlıklar sonucu ilişkimizi sürdüremeyeceğimize karar verip saygı çerçevesinde yollarımızı ayırdık. Aldığımız bu karar ve yaşadığımız hassas sürece siz değerli takipçilerim ve basın mensuplarından saygı ve anlayış rica ediyorum.
Bir ayrılıkta yaşadınız. Ee, sizden öğrenseydik işin aslını nasıl oldu?
Hayırlısı olsun ya. Yo, her işte hayır vardır. Ben ona inanıyorum. Hayırlısı böyle.
Ayrıldıktan sonra Şeyma Subaşı'nı çabuk unutan Mido bir ay sonra gönlünü İsrailli model Eden Polani'ye kaptırmıştı. Geçtiğimiz haftalarda Paris'te sevgilisiyle yemek yerken görülen Mido'nun evlilik hazırlıklarına başladığı iddia edilmişti. Yine iddiaya göre bir Türk tatilciyle ayaküstü sohbet eden Mido'nun Şeyma'dan iyi ki kurtuldum, Eden'le çok mutluyum, yakın zamanda evlenmeyi düşünüyoruz dediği öne sürülmüştü. Çıkan haberlere bakıldığında Şeyma Mido aşkının artık kesin bittiği konuşulurken iddiaya göre ayrılığa daha çok dayanamayan aşıklar ilişkilerine yeni bir şans vererek kaldıkları yerden devam etme kararı aldı. Çift Paris'te lüks bir otelde tatil yaptı. Hatta Mido Şeyma'nın kızı Melisa ile görüntülendi. Çiftin barışıp barışmadıkları gizemini korurken Şeyma Subaşı'nın paylaştığı görüntüler iyice kafa karıştırdı. Görüntülerde müzik eşliğinde dans ediyor Şeyma. İlerleyen dakikalarda ekranın solunda bir adam beliriyor ve Şeyma Subaşı kadraja belli belirsiz giren adamı dudağından öpüyor. Evet, iddiaya göre bu adam Şeyma Subaşı'nın uzatmalı sevgilisi Mido.
Son olarak adı Bursalı tekstilci Selim Şankaya ile anılan Şeyma Subaşı'nın bu paylaşımıyla eski sevgilisi Mısırlı iş insanı Mido'ya kesin geri döndüğü iddia edildi. Subaşı sevgilisinin kendisine gönderdiği çiçekleri ardı ardına paylaştı. Evet, soruyoruz, mutluluğu gözlerinden okunan Şeyma Subaşı'nın teknede öptüğü bu gizemli adam Mido mu? Mido geçtiğimiz hafta İsrailli model Adam Polani ile evlenmiyor muydu? Şeyma'nın öptüğü adam Mido değilse kim? Bu sevgili Mido'ysa bu kadar gizem neden?
Evet, Şeyma yine bildiğimiz Şeyma diye.
Evet.
Ee, bu gizemli sevgili Mido mu?
Şimdi bu gerçekten Mido mu? Mido mu Bilal Beyciğim?
Mido, Mido'ya benziyor ama başkası da olabilir. Herhangi birisi de olabilir. Yani benim için hiçbir şey ifade etmez. Başkası da olsa, Mido da olsa. Zaten değiştiriyor. Şu bu desen de değiştiriyor zaten. Bir bakıyorsun Hakan Sabancı ile yazılıyor. Bir bakıyorsun öbürüyle yazılıyor. Ve bundan da memnun, şikayetçi değil ki. Gezmekten, tozmaktan.
Yani şimdi eğer bu Mido'ysa, yani beyin fırtınası yapalım değil mi? Şimdi bir bardağa, çok sevdiğim bir bardak var diyelim. Bardak kırıldı, düştü kırıldı. Ama çok seviyorum diye onu yapıştırdım. Birincisi, yapıştırdığım o bardak e, bir müddet sonra dışarıdan bakıldığı zaman görüntüsü eskisi gibi olmayacaktır. Yamuk mumuk olacaktır, kırık dökük olacaktır. İkincisi, e, bir müddet sonra o çok sevdiğim bardaktan su içmek istesem bile etrafından sızıntı yapacaktır. Değil mi?
Çatlar.
Eğer bu ça, ça, evet tutmaz.
Çatlar yani yapıştırsan da tutmaz.
Yani ben eğer ki o Mido'ysa zaten Şeyma'yla Mido'nun ilişkisini aynı bu çatlak ve kırık bardağa benzetiyorum. Bir kere hiçbir şekilde e, bizlerin gözünde bu ilişkinin bir saygınlığı hiçbir zaman olmayacaktır. Hiçbir zaman şunu da düşünüyorum, eğer ki birliktelerse de bu ilişki evliliğe gitmeyecektir. Ve hiçbir, hiç kimse için de saygı, saygınlığı olan bir ilişki olarak da görülmeyecektir.
Acaba evlilik niyeti var mı Şeyma'nın, onu da sorgulamak lazım yani.
Ya var var, niye olmasın?
E kim evlenir Allah aşkına?
Çünkü röportajlarına ya kim ya neden olabilir, genç bir kadın hayalleri vardır.
Kim evlenir? Aman ya, aman ya, of ya. Evlilik o kadar basit mi ya?
Hayalli, ama onun ben bir röportajını okuduğumda üç tane çocuk istiyorum demişti.
İster. Röportajları okunca şaşırırsın. Çok
Yani
Bu kadar gezerken nasıl yapacak acaba o çocukları ya da nasıl
şaşırırsın.
e, çocuklar da ona göre büyüyecek, yani ona göre büyüyecek.
bakacak diye düşünmüyor değil insan yani. Çünkü şu, şu an bütün hayatı deniz, kum, güneş, dans, e, tekne.
Tekne. Tekne, tekne. Yat. Yata binmesi yasaklansın Şeyma Subaşı'nın.
Ay neden canım?
Deniz taşıtlarına binmesi yasaklansın.
Ehliyet alınsın mı?
Blacklist, blacklist'te adı yazılsın. Var biliyorsunuz uçaklarda mesela blacklist'te geçen, adı geçen yolcular uçaklara binemezler.
Şimdi
Dünyanın hiçbir yerinde hava yolları kabul etmez.
Şeyma için de aynı şey olsun. Kötü örnek ya.
Şey, ama Şeyma lüks hayatı seviyor.
Ne yaparsa, ne yaparsa, ne yaparsa teknede yapıyor bu kadın.
Şimdi kız alışmış böyle lüks hayatı seviyor Bilal Beyciğim, ne yapsın yani o da.
Ne yaparsa. Of. Aman Allah'ım ya. Bıktık ya Şeyma'nın teknedeki maceralarından.
Baştan alışmış. Yani yapacak bir şey yok. Ha,
Yürüsün karadan gitsin. Vallahi billahi arabayı da bindirim. Araba da yasaklansın.
yani ama benim düşündüğüm şey, acaba Şeyma gerçekten
Ne yapıyor ki teknede? Şeyma ne yapıyor teknede?
Baksana neler yapıyor ya. Ki bu kimmiş? Öpü, öpüştüğü kimmiş teknede? Yani.
bunu kendi şey Instagram'ından mı görüntülemiş?
İşi gücü bıraktık şimdi Şeyma kiminle öpüştü?
Kendisi mi yayınlamış bunu?
Vallahi e, görüntüler ulaşıldığına göre e, Şeyma göstermeyi çok seviyor. Ona yapılan her şeyi. Hatta fazla abartarak paylaşmayı da daha çok seviyor.
Neden acaba? Neden acaba?
Hep bir kendini ispat peşinde gibi bir tavrı var sosyal medyada.
Olduğundan olduğundan farklı, olduğundan değişik, olduğundan daha böyle iddialı.
Yani konuşulmayı mı seviyor? Konuş, böyle konuşulmayı mı seviyor?
Evet ve bu şekilde konuşulması çok hoşuna gidiyor onun. Çünkü başka da konuşulacak bir şey
Hmm.
Konuşurken de gerçekleri söylerseniz ona bir ders vermiş olursunuz.
olmadığı için muhtemelen.
Yani onun gösterildiği kadar, kendini göstermek istediği kadar muhteşem olmadığını, erişilmez, ulaşılmaz vasıflar sahibi, vasıf, vasıflar sahibi, yüksek vasıf sahibi bir insan olmadığını, sıradan, hatta bazen sıranın da altında, vasatın da altında bir insan olduğunu söylemek lazım.
Yani söyleyebildiklerimiz var, söyleyemediklerimiz var.
Sonradan görme mi diyeceğiz yani?
Bu benim yorumum. Bir gazeteci olarak yıllardır gözlemlediğim, diğer insanları ve Şeyma Hanım'ı gözlemlediğim kadarıyla yaptığım bir yorum bu. Sıradan ve sıra ve kötü örnek. Çocuklarımıza, genç kızlara kötü örnek. Evet.
Şimdi her,
Davranışlarıyla, yaşantısıyla.
bir şeyleri çok göze sokmaya çalışıyorsan o konuda aslında eksiksin demektir. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi e, dünya, Türkiye'de de baz alalım. Gerçekten kaliteli, aileden görmüş geçirmiş zenginler bu kadar göze sokmaya çalışmıyorlar. Zaten çünkü yaşamları böyle olduğu için bakan görüyor zaten neleri var neleri yok.
İhtiyaç hissetmiyorlar.
Bunu sürekli göze sokmaya çalışanlarda hep bir şey arıyorum.
Öyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar.
Evet.
Hmm.
E, kendini hep öyle gösterme çabası. Bakın ben aslında buyum. Sosyal medya da zaten insanları bu noktaya getirdi.
Yani bir kompleks mi var bu konuyla ilgili?
Evet.
Kompleksi var
Kadınlar hep kendi birbirleriyle bu konuda yarışıyorlar. Hangimiz daha görgüsüzüz? Şu
aslında.
Ben aslında buyum.
anda bu.
Sen aslında hiçbir şeysin. Sen aslında kocanın...
Bak kocam bana hangi lüks arabayı aldı. Bak bana kocam ne yüzük aldı. Bak bana sevgilim hangi çiçeği aldı. Ne yarıştırıyorsunuz ki? Aldıysa bu mutluluğu kocanla paylaş. Neden insanlara bunu bağıra bağıra göstermek zorundasın ki?
Ah bu sosyal medya, ah, ah bu sosyal medya.
Bir de böyle bir furya var şu anda. Şimdi insanların alım gücü zaten düştü son zamanlarda.
Tabii.
Sen bu insanlara ne yapmaya çalışıyorsun? Ya da neyini ne şekilde ispat etmeye çalışıyorsun?
Evet.
Haksız mıyım?
Haklısın.
Haklısın.
Birçok insan bunu yapamayacak durumda belki. Ne yapsın, eşiyle kavga edip boşansın mı? Sevgilisinden mi ayrılsın?
E zaten e, böyle çok
Herkes iyi şartlarda yaşamak ister.
Doğru.
sosyal sosyal çatlamalar da bu yüzden, bu yüzden oluyor.
İşte bunlara prim vermemeniz gerekiyor. Gerçekten vermemeniz gerekiyor.
Çünkü bunlar alkışlandıkça
Bardak.
Ba-
daha fazlasını yapıyorlar.
Bardak çatladı.
bardak çatladı.
Melo da Şeyma Subaşı'nın Türkiye versiyonu oldu çocuk. Erkek versiyonu oldu. Hakikaten ne işin var senin o kadının peşinde buralarda ya?
Yani ama seviyor şöhreti, seviyor yani seviyor tanınmayı artık.
Ne işin var ya? Ne Allah aşkına ne sevgisi? Böyle sevgi mi olur ya? Seviyorlar birbirlerini, on gün birbirlerinden uzaktalar, ayrılar. O onunla geziyor, öbürü burada Sabancı ile geziyor. Böyle sevgi, böyle aşk olur mu ya?
Ya bu ilişki masumiyetini bence kaybetmiş zaten ya. Artık yani birbirlerine olan bu hani e, bağlılıkları da ne bilmiyorum ama e, yani bilemiyorum.
Peki bu ilişki göstermelik bir ilişki mi?
Saygı duyulacak bir ilişki değil.
Oraya geleceğim. Bu ilişki bir şov mu?
Hmm, değişik bir bakış açısı.
Ya da bir P R mı?
Lay lay lom, lay lay lom.
Bu ah dediği doğru.
Nerede akşam, orada sabah.
Yani kafalarına göre takılıyorlar. Ama tabii ki bir birbirlerine karşı bir e, şeyleri var. Yok değil. Hani bir ilgileri var.
Çünkü bir şey duydum çünkü Şeyma Mido'dan ayrıldıktan sonra takipçi kaybetti. İzlenmeler gitti, hatta sosyal medyasına talimat vermiş diye duydum biraz daha.
Aa.
Evet.
Ne yapsın diye.
Gündem bitiyor. Ya, ya konuşulacak bir şey gerekiyor şu bloggerlar için, işte YouTuber'lar için, doğru mu?
Takipçi gelsin diye.
Hep bir konu lazım.
Yazık.
Hep bir hareketlilik.
Yazık.
Ya içerik üreteceksin ya da konuşulacak bir durumun olacak.
Ama ama Şeyma da bunu bunun için bunu yapıyorsa yazıklar olsun. Çünkü bir bir kızı var Şeyma'nın. Yani kalkıp da e, yani sadece takipçi kazanmak için kendini şu duruma da düşürüyorsa yazık yani.
Ya onun dünyası bu ama ne zannediyorsun ya? Biz kendi kendi aklımızla, kendi e, kültürümüzle yorumluyoruz.
Günah.
Kendimiz gibi zannediyoruz bazı insanları. Onun hayatı bu, dünyası bu, onun her şeyi bu. Bu işte bu ortamlar.
Daha bakalım neler göreceğiz.
Bu ortamlar yani bütün günü böyle geçiyor zaten. Yani sen ben başka daha nasıl para kazanırız, nasıl daha başarılı işler yaparız, çoluğumuza, çocuğumuza, çevremize nasıl faydalı oluruz diye düşünürken da, ben bu akşam nerede partilerim, kiminle partilerim, yarın akşam kimin yatında gezerim filan diye düşünen insanlar bunlar. Onun için diyorum ki Şeyma Subaşı'na yata binmek yasaklansın.
Çok pişman olur ama ileride.
Deniz taşıtlarına binmesi önlensin. Hakikaten bilek liste alınsın ya.
Peki devam edeceğiz.
Görmeyelim böyle ya.
Kısa bir reklam arası, ardından buradayız. Acun'la birlikte Şeyma hayatımıza girdi. Serdar Ortaç'la da Chloe Türkiye'ye döndü.
Ah.
Döndü dönmesine bir de magazin sunuyor olmayan Türkçesiyle.
Şaka.
Aa, iyi, iyi konuşamaz ki Türkçeyi o.
Şaka.
Eksik konuşuyor. Hatalı konuşuyor.
Ne düşünüyorsunuz gerçekten, yani ana dilini bilmeyip sunuculuk <laughs> için tercih edilen bu isimler için?
Bir de Ivana Sert örneği de var biliyorsun günümüzde. Ama o birebir magazin sunmamıştı herhalde değil mi Ivana Sert?
E, ona da program sunduruyorlar ya.
Yorum yapıyordu, yorum yapıyordu.
Yorum yapıyordu. O yorum da yani olmayan Türkçesiyle nasıl yapıyordu mesela?
Moda yorumu yapıyordu.
Değil mi?
Ben Chloe'yi hiç
Yok, normal programda sunduruyorlar.
ben Chloe'yi programda hiç izlemedim. Siz izlediniz mi? Yani bayağı sunuyor mu hakikaten? Yoksa proje mi?
Yani nasıl ne anlat ne
Proje mi?
Yani proje tabii isim isim birisi ol- olduğu için şimdi güzel bir kadın sadece dursun diye değil, sadece durmaktan ibaret değil zaten sunuculuk yapmak yani.
anlatacak ki? E, zeka ister, sunum, adı üstünde sunum.
Dünyanın hiçbir yerinde mesela İngilizce bilmeyen birinin Amerika'da sunuculuk yapması mümkün mü?
Sunuculuk yapması. Ay
Ya da Fransızca bilmeyen birinin Fransa'da sunuculuk yapması.
hayatım, biz Türk, canımın içi bizim, biz Türkler o kadar geniş yürekliyiz ki kalbimiz yüreğimiz o kadar açık ki herkesi kucaklıyoruz böyle.
Burada nasıl böyle bir şey olabiliyor? Ama
Gel diyoruz
Ama olmaz ki, ama
herkes her işi
böyle.
olmaz.
yapamaz ya.
Gel gel gel.
Ama olmaz. Yani RTÜK'ün bu duruma müsaade etmemesi lazım. Türkçe, Türkçe dilimizi korumamız lazım.
Evet.
Bunu da RTÜK yapacak. Kim yapacak yani devlet adına?
Bir de
Televizyonlarda
İlginç.
Serdar'a nispet de gelmiş çünkü yeni sevgilisini alıp gelmiş.
Bir de
Tabii. Bir de diyor ki biz aramızdaki bütün sorunları hallettik. E, nafaka konusunda hallettik. O çok iyi bir insan diyor. Çünkü...
tabii canım, çünkü verdi verdi parayı.
aldı paraları.
Ee,
Aldı parayı Serdar, yemedi içmedi ödedi parayı.
ee.
Öyle oldu.
Peki.
Canım Serdar.
Evet.
Bugünü sonlandırıyoruz. Yarın sekiz kırk beşte buluşmak dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.